Bir gün padişah vezire sorar. Vezir, İstanbul'da evliya var mı? Aman padişahım, İstanbul evliya yatağı. Evliya olmaz mı hiç? Öyleyse der, birkaç tanesini ziyaret edelim. Sultanım, arzu ederseniz tebdili kıyafetle dolaşalım. Vezir ve padişah köylü kıyafetine girip yola çıkarlar. Önce Mısır çarşısına girerler. Orada bir kumaşçı dükkanına girip selam verirler. Dükkan sahibi büyük bir edeple selamı alır ve müşterilerine iltifatta bulunarak "Hoş geldiniz, safa geldiniz, maşallah Allah'ın ne güzel kulları var, buyurun efendim" der. Vezir biraz kumaş lazım olduğunu ve kumaş almaya geldiklerini söyler. Kumaşçı hangisinden alacaklarını sorar. Vezir şu topu, şu topu, şu topu indir diyerek yarısından fazlasını indirtir. Kumaşçı, Allah'ın ne güzel kulları var. Ya Rabbi sana şükürler olsun diyerek kestiği kumaşları paket yapar, ücretlerini hesap edip miktarı yazılı olan kağıdı vezire uzatır. Bu sefer vezir der ki, kusura bakmayın, biz bunları almaktan vazgeçtik. Çünkü kumaşları beğenmedik der. Kumaşçı büyük bir teslimiyetle hay hay olur efendim, güle güle efendim diyerek müşterilerini uğurlar. Kumaşçı paketlenmiş kumaşlarını bir tarafa koyar. Padişah ve vezir bu sefer Beyazıt meydanına çıkarlar. Orada elinde sopasıyla karpuz satan celalli birisini görürler. Vezir, padişahım şimdi bu zattan karpuz alacağız. Ama hemen almayın. Karpuzları birini alıp diğerini koyun. Kolay kolay karpuz beğenemeyen bir kimse gibi uzun zaman onu meşgul edin der. Padişah denildiği gibi birini alır, birini bırakır, öbürünü sıkar, diğerinin kabuğuna el vurarak olup olmadığını kontrol eder ama bir türlü karpuz alamaz. Karpuzcu da göz ucuyla müşterisini takip etmekte. Bakar ki ellemediği ve sıkmadığı karpuz kalmadı. Müşteriye elindeki sopayı gösterir. Bana bak der. Alacaksan bir tane al git, karpuzları yaralayıp durma. Ha, beni de kumaşçı gibi zannetme. Padişah olduğuna da güvenme der. Padişah, sus sus bizi deşifre etme. Alelacele bir karpuz alıp parasını ödeyerek hızlıca oradan ayrılırlar. Vezir, şimdi de Süleymaniye'ye gidelim efendim. Orada daha size ne Allah dostlarını nicesini göstereceğim der. Padişah vezire der ki, vezir bu kadar yeter. Karpuzcusu kumaşçısı evliya olan yerde daha neler vardır kim bilir. Yeter. Şimdi gidip şu kumaşçının paralarını verelim, adamcağız zarar etmesin der.
Tekrar kumaşçıya gidip selam verirler. Kumaşçı yine aynı teslimiyet ve vakar içinde selamlarını alır, buyurun efendim der. Allah'ın ne güzel kulları var, buyurun der. Vezir, biz yeniden karar verdik, o kestirdiğimiz kumaşları sizden alacağız deyip parasını verip kumaşı alırlar, vedalaşırlar. Dükkandan çıkarken kumaşçı ellerini kaldırıp şöyle der. Ya Rabbi, sana hamdolsun. Bugün iki defa dükkanıma padişahı gönderdim der ve Allah'a şükreder. Bu iki zatın ikisi de evliya Allah'tan. Ama acaba hangisi üstün diye sorar. Vezir akıllı şöyle cevap verir. Padişahım, ben hangisinin üstün olduğunu bilemem. Ama herhalde laftan anlayanlara kumaşçı gibisi, laftan anlamayanlara da karpuzcu gibisi lazım der.